Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. yirmi Nisan Pazar gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugünkü başlık üç maç dört nokta seksen oran. Çok güzel tahminlerim var. Çok güzel maçlarım var. Bence şimdiden bunların tadını çıkarın. Şimdi bugün sözlerimi kısa kısa tutacağım. N B A'de şov başladı canlar. Artık playoff'lar belli oluyor. Dün son play-in maçları vardı. Ve ben dün çok iddialı bir tercih paylaştım grubumda. Miami kazanır demiştim. Ve öyle de oldu. Hatta dedim ki arkadaşlar gelmezse sakalımı keseceğim. <laughs> Sakalımızı koyduk ortaya ama hakikaten hem ben hem de grubumdaki insanlar ya tamamı neredeyse oynadılar bu tahmine ve çok ciddi miktarda çok güzel para kazananlar da oldu. O yüzden onları tebrik ediyorum şimdiden. Tabii ki sadece bunlarla da kalmadı. Bir de Miami'nin yanına şey koyduk, böyle Memphis Dallas maçının bir üstünü koyduk. Bu da ballı lokma kaymak oldu. Bu da geldi. Şimdi play-in'ler bitmiş oldu ve playoff heyecanı bugün itibariyle siz dinlerken başlamış oluyor. Akşam vaktinden gece sabaha kadar. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum size canlar. Bakın, e, N B A'de gerçekten performansım çok iyi. Mesela play-in'de, e, ben grubumda, e, altı tahmin paylaştım. beşi kazandı. Neden? Sezon içinde de N B A'de muazzam işler yapmıştım. Bir ara şeye gitmiştik yani. E, kırk tahminimin otuz altı tanesi falan gelmiş. N B A'de o kadar muazzam bir performansım vardı. E şimdi playoff'larda tabii ki bunu sürdürmek zorundayım. Ve playoff'larda benim için biçilmiş kaftan. Çok değerli tahminlerim var ve şimdiden ben şu an beni akşam ya da gece dinliyorsanız N B A playoff'larla alakalı tahminleri gruplarıma bırakıyorum. O yüzden hani meraklıysan, gece uyumuyorsan ya da kazanarak uyanmak istiyorsan şu an olduğu gibi işte çok güzel tahminleri ekranda görüyorsunuz. Hani gruplara nasıl katılacaksınız videonun sonunda anlatacağım. Dün gruplarımda günün ikilisi oyunum kazandı. Çok da güzeldi, iyi tahmindi. Holstein Kiel'i görüyorsunuz değil mi? Keşke diyorum ki dün YouTube'da Barçama yerine işte ilk yarı korneri verseydim. E, ilk yarı gol olarak verseydim diye bu maçı düşündüm. Çünkü diğer iki tahminim kazandı biliyorsunuz. Beşiktaş ilk yarı korn, ilk yarı üç buçuk korner ve diğeri Münih üç buçuk kart üstü. İddialı bir tahmindi. Bakın onu burada da verdim <laughs> gördüğünüz gibi. Burada güzel bir şekilde günün ikilisini gruplarımda yakaladım. Şimdi arkadaşlar dün gruplarımda dört tane de tahminim başarılı oldu. Çok fazla canlı paylaşmadım. Tuhaftır. Böyle sağlam sağlam adım adım gitmek istedim ve en doğru maçları bulmaya gayret ettim. Şimdi iki tane tahminden bahsetmek istiyorum size. Bir tanesi Göztepe Beşiktaş maçı. İlk yarı sıfır sıfır bitmiş arkadaşlar. Kart, şey, ilk yarı kart olarak sıfır sıfır bitmiş. Bunu söylemek istedim. Ve ben devre arasında grubumu dedim ki bu maç ikinci yarı karakolluk olur. Ve iddiada süper oran açmış. Çünkü bir bildiğim var. Yani maçta tartışma çıkacak zira iki tane kart tartışmadan oldu. Diğer iki kart da faullerden geldi. Ve buradan net bir şekilde kasayı katladık.
Bir şey daha var. Bakın bazen iddaa fırsat baremleri açıyor. Tamam mı? Dakika işte otuz küsür falan olmuş. Bochum maçta arkadaşlar, Werder Bremen Bochum maçında e, on iki on üç faul yapmış daha ilk yarıdan ve sıfır kartı var. Ve takım kartını iddaa bir seksen oran açmış. E, tabii ki bunu görür, görür görmez hemen grubuma yapıştırdım. Hemen birkaç dakika sonra ilk kart geldi. İkinci yarının sonlarına doğru da ikinci kart, takım kartı geldi ve güzel bir şekilde bunları indirdik. Bakın bu tahminler çok çok değerli arkadaşlar. Canlı da performansım çok çok iyi. Ee, sizler bu tahminleri ben size gösteriyorum ki sizler de benim bahis alma mantığımı, iddaa ile alakalı, bahisle alakalı ilgili bilgili şeyleri benden öğrenmeye gayret edin. Tamam mı? Şimdi tahminlere geçelim. Gruplarımla alakalı nasıl katılacağınıza dair bilgiyi de videonun sonunda vereceğim. Tahminlerimi de size kısa kısa anlatayım bugün. İngiltere Premier Ligi'nde Fulham'la Chelsea karşılaşıyor. Her iki takım da potansiyel olarak arkadaşlar kart görmeye oldukça meyilli. Bence bu baremde aşılacak bir seviyede. O yüzden tahminim ilk yarı üç buçuk kart üstü oranda bir nokta elli dört değerlendirenlere hayırlı olsun. Fransa'dayız. Brest ile Lens karşılaşıyor. Brest benim aslında bu sezonda e, ilk yarı gol oynadığım maçlardan birisi, takımlardan birisi. E, bu iki takımın arasındaki son altı maçı da baktığınız zaman e, ilk yarı gol çıktı. Bence olur dedim bu oran. Riski de fazlasıyla karşılıyor. O yüzden tahminim ilk yarı gol olacağı yönünde oranda bir nokta otuz değerlendirenlere hayırlı olsun. Final yapıyoruz. Türkiye Süper Ligi'nde Fenerbahçe ile Kayserispor karşılaşıyor. Tabii ki bütün Türkiye muhtemelen bu maçı izleyecektir dün. Özellikle Galatasaraylı arkadaşlar da izleyecektir. Hatta Galatasaraylı arkadaşlar merak ediyorlardır. Bakalım Alper Forza ne tahmin verecek. Şimdi Fenerbahçe Kayseri maçında yoğun e, bir e, baskı bekliyorum arkadaşlar. Ve çok da pozisyon görebiliriz. E, fakat ben kafamda şöyle bir senaryo bekledim. Madem bu kadar çok baskı var ve bu kadar çok pozisyon olacağını düşünüyor herkes. O halde dedim ya biri gözden kaçarsa ya da dedim ya hatalı bir karar verirse hakem. Değil mi? Neden olmasın? Sonra işte iddaanın özel bahis bölümüne girdim. Neler var neler bir kurcaladım. Tamam dedim ya ben tahminimi buldum. Yani direkt Fenerbahçe'nin galibiyetinin iddaa çok düşük bir oran açmış. bir sıfır beş falan gibi. Gol tercihleri de çok düşük. Ben size farklı bir tercih vereyim herkesten. Sizler tabii ki değerlendirmek isterseniz takdirinizdir. O yüzden tahminim hakem V A R monitörüne gider. Oranda iki nokta kırk değerlendirenlere hayırlı olsun.
Çok çok sağ olun, dinlediniz. üç maçın toplam oranı dört nokta seksen canlar. on bin liralık oyun oynadınız diyelim. kırk sekiz bin lira para cebinizde. Sizler bütçenizde hayatınızı zora sokmayacak şekilde tercihlerimi değerlendirebilirsiniz. İster hepsini oynayın. İsterseniz içinden maç alın ya da oranları yükseltecek şekilde alternatifleri deneyebilirsiniz. Takdir sizindir. Tabii ki gruplarıma katılmakla alakalı size de bilgi vereyim. Gruplarım ücretli arkadaşlar. Bana Telegram'dan yazabilirsiniz. Linkler de yorum ve açıklama kısmında var. Ben de size yardımcı olurum. Yani artık ben gruplarımda hani sizi nelere bekliyor, ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum demekten ziyade sizler zaten artık iddianın ya da bahisin içinde olan insanın sizler piri olmuşsunuz bu işin. Yani şöyle bir piri olmuşsunuz. Artık kim hakikaten iyi bir tahminci, kim kötü, lan bu adam hakikaten bu işi yapıyor mu, lan yoksa bu adam kolpa mı diye sizler ayırt edebiliyorsunuz. O yüzden benim size burada gel gel yapmama çok da bir neden yok. Sadece yaptıklarımı paylaşıyorum. Takdiri de size bırakıyorum. Ama gruplarıma gelirseniz de pazar günü sizler için en güzelini ve en iyisini yapacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Özellikle gece playofflar için de sizlerden mesajları bekliyor olacağım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Her birinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Ben Alper Forza.